Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Asal sayılar konusuna geçiş yaptık. Burada asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma konusunu göreceğiz. Şimdi asal sayılar ne anlama geliyor? Önce onun bir tanımını yapalım. Daha sonra asal çarpanlara ayırmayı da göstereceğiz. Şimdi tanıma göre bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar diyoruz. Normalde yani kendi tanımladığımız bir sayı türüdür. Bir ve kendisinden başka hiçbir böleni yok bu sayıların. Ve birden büyük olması gerekiyor. Asal sayı olması için bir sayının kesinlikle birden büyük olması gerekiyor. Tanım gereği, yani tanım gereği birden büyük olması gerekiyor ve bir ve kendisinden başka böleni olmayacak. Birden büyük sayılara bakalım ve asal sayıları isterseniz bulalım. Örneğin 2 sayısı. 2 sayısının birden ve kendisinden başka böleni var mı? Yani 1'e bölünür, bir de kendisine, yani 2'ye bölünür. Başka bölünecek bir sayı var mı 2'ye? Yok. O halde biz buna diyoruz ki asal sayıdır. Devam ediyoruz. 3. 3'e bakıyorum. 3, 1, 1'e bölünür. Kendisine de bölünür. Başka da bir sayıya bölünmeyeceği için buna da asal sayı diyoruz. Gelelim sonraki sayımız 4. Bakın burada bir sıkıntı var. Çünkü bunun çarpanları, ya bölenin ne olduğunu biliyorsunuz önceki dersten. Bölen demek hem çarpan anlamına da geliyor. Yani aslında bunun çarpanlarına da bakmış oluyoruz. Şimdi 4'ün çarpanları yani bölenleri 1 böler. Kendisi de böler. Yani biri kendisine de bölünür. Fakat kendisinden başka böleni olmayacak asal sayı olması için. Peki 1, 4 başka bu 2'ye bölünmez mi? Yani 4'ü 2'ye bölebilir miyiz? Bölebiliriz. 4 2'ye bölündüğü için bu asal değildir. Asal değildir. Çünkü tanıma göre bakın, tanımı bilirseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tanımı bildiğim sürece hangi sayının asal, hangi sayının asal sayı olmadığını net bir şekilde tespit edebiliyorum. Gördüğünüz gibi 2'nin 1 ve kendisinden başka böleni yok. 3'ün de 1 ve kendisinden başka böleni yok. 4'ün 1 ve kendisine bölünüyor. Fakat 1 ve kendisinden başka bir böleni var. O da nedir? 2'dir. Yani bu sayı 2'ye de bölünür. O yüzden bu asal değil diyoruz. Devam edecek olursanız işte 5. 5 asal sayı mıdır? Evet. Neden? 1 ve 5'ten başka, 1 ve kendisinden başka böleni, çarpanı var mı? Yok. O yüzden buna da diyoruz ki asal sayı.
Devam ediyorum 6. 6'da ise bakıyorum 1 ve kendisine bölünür. Doğru. Fakat bu 2'ye de bölünür. Bölünebilme kurallarından da biliyorsunuz. 3'e de bölünür. 1 ve kendisinden başka böleni var mı bunun? Var. O halde bu asal değil. Bu kadar basit. Yani tanımda ne diyorsa onu yapacaksınız. 1'den büyük olacak. 1 ve kendisinden başka bölünecek sayısı olmayacak. Tamam mı? O yüzden 4 asal değil diyoruz. 6 asal değil diyoruz. Bunlar asal değil. 2, 3, 5. Bu sonsuza kadar, ya sonsuza kadar dediğim devam ediyor tabii bu. Ve bir şey var. Burada asal sayıların yani böyle sürekli deneyecek miyiz? Hayır. Bazılarını bilirseniz sizin için yeterli. Mesela buradaki bulduklarımızı da yazalım. Asal sayılar. Asal sayılar. Ya bazılarını yazalım. İşte ne var? 2. Bulduk zaten 2, 3, 4 yok, 5, 6 olmaz. 7 de asal sayıdır değil mi? 1 ve kendisinden başka bölen yok. 8 olmaz. 9 olur mu? 9 da olmaz değil mi? 9 1'e de bölünür. Kendisine bölünür. 3'e de bölünür. 11 var. İşte 13 var. 17 var. 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53 diyerek devam ediyor. Yani bunlar bazı asal sayılar. Tamam mı? Bazılarını yazdım. Bunları bilirseniz sizin için daha iyi olur. Tabii ilk başta hepsini öğrenmeniz biraz zor olacak. Biliyorsunuz ezbere pek teşvik etmiyorum. Tanımı bilirseniz zaten kendisi ortaya çıkıyor. Bak tanımı biliyorum. Birden büyük doğal sayı 1 ve kendisinden başka bölünmeyecek. Baktığım zaman hepsini tek tek ne yaptım? Aslında ben tespit ettim kendim. Bak bazı asal sayıları kendim tespit ettim. 2, 3, 5 devam etseydim bunları da tespit edecektim. Ama bunları da tabii sabit bir şey tabii ki. Bunları da ayrıca bilirsiniz. En azından şu 50'ye kadar olan asal sayıları bilirseniz şimdilik sizin için daha iyi olur. Zaten bilmeseniz bile tanımı uygulayın. Mesela dedi ki size 19 asal mı? Hemen düşüneceksiniz 19'u çarpanları, değil mi? 19'u ne ile oluşturabilirim? İşte 1, 19 başka böleni var mı bunun? Gibi bir ifade bakacaksınız. Baktığımda eğer 1 ve kendisinden başka böleni yoksa bu asal sayıdır diyorum. Bunlar da bazı asal sayılardır diyoruz. Bu arada farkındaysanız en küçük asal sayımız, onlara da isterseniz şöyle kenara yazalım. En küçük asal sayımız ne? Çıktı. En küçük asal sayı Nedir? Arkadaşlar görüldüğü gibi 2'dir. 1 değil. Bak en küçük asal sayı 3 de değil. 2'dir. Peki tek çift asal sayımız, yani tek derken tek çift manasında değil. Yani çift asal sayımız sadece nedir? 2'dir. Bu da önemlidir. Size dese ki asal sayının hani tek asal sayı, yani asal sayı olarak baktığımızda çift olan tek asal sayımız nedir? 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Çünkü 2'den sonraki bütün çift sayılar zaten 2'ye bölünür. Değil mi? Bak mantıklı gidiyorum. Çünkü 4'e baktım. Bak 4 burada. 2'ye bölünür. 6 burada 2'ye bölünür. En azından diyorum. Çünkü 2'den sonraki tüm çift sayılar zaten 2'ye bölünür. 2'ye bölüneceği için, çünkü çift sayıları 2'ye bölünebilme kuralını gördük. 2'ye bölüneceği için kendisinden başka bir böleni en azından bir tane çıkıyor. O da 2'dir. O yüzden başka çift sayının asal sayı olma ihtimali yoktur. O yüzden tek çift asal sayımız 2'dir. Diğer kalan bütün asal sayılar tektir. Bunu da unutmuyoruz. Geri kalan tüm asal sayılarımız tek oluyor mantığa göre. Çünkü çift olursa 2'ye bölüneceği için kendisinden başka da bir böleni olmuş olduğundan dolayı asal sayı değildir diyoruz. Yani kısacası diyorum ki asal sayılar tanımabilirsem net bir şekilde ortaya çıkarıyorum. 50'ye kadar olanlar en azından sizin için bilirseniz sizin için tabii iyi olur. 100'e kadar devam da edebilirsiniz. İnternette var zaten. Onlar pek karşınıza çıkmayabilir. En azından şunları soru içinde yapabiliyor olmanız gerekiyor. Asal sayıları bu şekilde gördük. Şimdi asal çarpanlara ayırma ne demek? Bir kere siz şeyi gördünüz. Asal çarpanlara ayırmadan geçmeden önce biz neyi gördük? Çarpanlara ayırmayı, değil mi? Çarpanları bulmayı. Şimdi çarpanları bulurken çarpan ağacı metodunu da göstermiştik. Bunu da kullanmıştık. Aslında bu asal çarpanlara bulmada çok etkili. Fakat yine kullanmayacağız. Bizim en çok kullandığımız daha yeni göstereceğim metottur. Burada biz yine de nasıl yapıldığını tabii ki de inceleyeceğiz. Şimdi asal çarpanlara ayırma ne demek? Adı üstünde bir sayı çarpanı diyorsa o onun bütün çarpanlarıdır. Ama asal çarpanları nedir diyorsa onun asal bölenleridir. Tamam, yani asal olanlarıdır. Onları istiyordur. Ne demek bu? Çarpan ağacından bakalım nasıl yapıyorduk? 28'i en tepeye yazıyordum.
Bunu bölebilecek 2 var değil mi? 2'yi bölebiliyordum. 2'yi buraya yazıyordum. Değil mi? 1'e bölünürse sonsuza kadar devam eder. 2'ye bölünür. Sırayla gidiyorum. 2'ye bölünürse burasına ne olduğunu yazıyordum. 14. Değil mi? Sonra 14'ü tekrar 2'ye bölebiliyor muydum? Bölebiliyordum. 2'ye böldüğüm zaman burası ne oluyor? 7 oluyor. Şu 2'yi de aynı hizada olması için yazmam gerekiyordu. Gördüğünüz gibi 2, 2, 2, 7. 7'yi daha da parçalayabilir misiniz? Hayır. Peki bu şeyi, yani 28 sayısını oluşturan asal sayılar en aşağıda çıkar. Tamam mı? En aşağıdakiler bunu oluşturan asal sayılardır. Peki bunu oluşturan asal sayılar neymiş? 2 ve 7'dir. 2 ve 7. Yani size dese ki asal çarpanları nedir? Asal çarpanları 2 ve 7'dir. 2 tane 2 yazmaya gerek var mı? Zaten yani bir tane 2 ve 7'dir. Tek olarak soruyor. Yani bununla ikisini yazmaya zaten mantıksal olarak doğru değil. O yüzden diyorum ki bunun asal çarpanları 2 ve 7'dir. Çarpanları demiyor. Çarpanları demiyor. Dikkat edin. Çarpanları başka bir şey. Asal çarpanları başka bir şey. Çarpanları da isterseniz şöyle bir yazalım. Aklımızda bulunsun. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14. Değil mi? Bu şekilde devam edelim. 3 olmaz. 4 çarpı 7 olur. Daha sonra başka var mı? Ters döner. 5 6'ya bölünmez. 7'ye bölünmez. 7'ye bölünür. En son terse döner demiştik. Terse döneceği için aşağıya almazsınız. Bunun çarpanları nedir o zaman? 1, 2, 4, 7, 14, 28. Bakın bu nedir arkadaşlar? Bu çarpanlarıdır. Dikkat edin, bu çarpanları. Yani 28'in çarpanları budur. Asal çarpanları nedir? 2 ve 7'dir. Aslında bir pratik yolda düşünebilirsiniz. Çarpanları buldum ya. Çarpanların içindeki asal sayılar bunun asal çarpanlarıdır. Çarpanlar içinde kaç tane asal sayı var zaten? 2 tane var. O da 2 ve 7 olduğu için bunun asal çarpanları 2 ve 7'dir. Yani biz asıl konumuza gelecek olursak çarpan ağacında bu şekilde bulmuş oluyoruz. Başka bir örnekte inceleyelim. Daha sonra oradan bir yere geleceğim çünkü. Şimdi 45'in asal çarpanlarını bulacağım ama çarpan ağacı konusunda olduğu için çarpan ağacından faydalanarak bulacağım. 45'i yazıyorum. Bakın sırayla gideceksiniz. 2'ye bölünür mü? 3'ten başlamayacağıma göre 2'ye bölünür mü? Hayır. 45 2'ye bölemez. 3'e geçtim. 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'e bölersem 15 oluyor değil mi bölüm? 15'i tekrar 3'e bölünüyorsa devam edeceğim. 15 3'e bölünmüyorsa yukarı doğru çıkacağım. 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'e bölersem burası 5 olur.
Bu yukarıda kalmasın diye, bakın hiçbir mantığı yok. Yukarıda kalmasın diye aşağı taşıyorum sadece 3. 5'i daha da bir şeye parçalayamam. Ha, 5'e bölünür ama sonuç 1 olur. Sonuç 1 olmayacak. Tamam mı? En son sade haline kadar yazılacak. Baktığım zaman en altta oluşan nedir? 3 ve 5'tir. Yani bunun asal çarpanları nedir derse, asal çarpanları 3 ve 5'tir. Çarpanlarını sorarsa farklı. Bak asal çarpanları diyorum. Peki şöyle diyeceğim. Ha, bu arada şu durumumuz da var. Onu da söyleyelim. Bunu üssü olarak yazmamız gerekiyor. Bunun üssü olarak karşılığını da bilirseniz sizin için iyi olur. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu oluşturan, 45'i oluşturan sayılar en son bu değil mi? Yani 3 çarpı 3 çarpı 5 45 değil mi? Yani şu en son oluşan 3 çarpı 3 çarpı 5 45 değil mi? En son oluşanı diyorum. En sade halde bu. Tamam. Bunu üssü olarak nasıl yazabilirsiniz? Size üssü olarak da isteyebilir karşılığını çünkü. Üssü olarak nasıl yazalım? Bak şimdi. 2 tane 3 var burada. 2 tane 3 varsa üssü sayıların tanımını biliyorsunuz. 2 tane 3 varsa bunu ne olarak yazabilirim? 3'ün karesi olarak yazamam. Şurayı yazarım. 3'ün karesi 3 çarpı 3 3'ün karesidir. Çarpı bir de ne var? 5'im var. Tabi 5'in de tek olmaması için bunun üstüne de gizli bir 1 vardır değil mi? 5 üzeri 1 zaten 5'tir. O yüzden bunu 5 üzeri 1 olarak yazabilirsiniz. Bunu üssü olarak karşılık olarak da sorarsa 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1 şıklarda çıkabilir. Tamam mı? Bunu da bu şekilde ekleyebiliyorum. Şunu kafanız takılmasın, birazdan örnekleri çoğaltacağım. Bu çarpan ağacıyla asal çarpanları bulma. Tamam mı? Bunu dediğim gibi bu kuralı kullanmıyoruz biz. Genelde kullandığımız asal çarpan algoritmasıdır. Bunu da bilin ama asal çarpan algoritması ilk defa göreceksiniz. Biz bunu kullanıyoruz. Asal çarpan algoritmasını kullanacağız. Burada nasıl bir yol izleyeceğim? Bakın şimdi. Örnekten gidelim. 36'yı asal çarpan algoritması ile asal çarpanlarına ayıralım. Bu nasıl bir şey? 36'yı yazıyorsunuz. 36 yazdıktan sonra bölme işlemi yapar gibi şöyle dikey bir çizgi çiziyorsunuz. Tamam mı? Bölme işlemi gibi. 36'yı bölen en küçük, bakın buradaki seçtiğimiz sayıların hepsi asal olacak. Bakın tekrar söylüyorum. Buradaki seçtiğim, bunu bölecek olan sayıların hepsi asal olacak. Zaten amaç asal sayıları bulma. Tamam. Devam ediyorum. Bunu bölen en küçük asal sayı çarpan ağacına da benziyor. Bunu bölebilecek en küçük asal sayımız ne? En küçük asal sayı 2. 2'ye bölersem bölümü bunun altına yazıyorum. 36'yı 2'ye böldüm. Bölümü buraya yazıyorum. Ne olur? 18.
18 tekrar 2'ye bölünüyorsa devam edersiniz. Bölünmüyorsa sonraki asal sayıya geçersiniz. 18 2'ye bölünür mü? Bölünür. 2'ye böldüm. 9. Bakın sonucu bunun altına yazıyorum. 9'u 2'ye bölebilir misiniz? Bölemezsiniz. Artık sonraki asal sayıya geçeceksiniz. Sonraki asal sayı ne? 3. 9'u 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'e bölersem 3. 3 tekrar 3'e bölünür mü? Bölünür. Bir daha 3'e böldüm. 1. Bunda da asal çarpandan tek farkı bunu 1 olana kadar devam ettireceksiniz. Burası 1 olacak. Çarpan ağacında 1 olmayacaktı. Burada asal çarpan algoritmasında buranın 1 olmasını istiyoruz. Burası 1 olacak ve işlemi bitireceğiz. Görüldüğü gibi bunun asal çarpanları, yani 36'nın asal çarpanları nedir? Bakın hepsini almayacaksınız. Asal çarpanları hangisidir derse sayı mı belirteceksiniz? Hayır. Hangisi? 2 ve 3'tür. O çoğunluğudur. O önemli değil. 2 ve 3. Bunun asal çarpanları 2 ve 3'tür diyeceğiz. Peki bunu üssü olarak yazmak istersen bakın bu da bunların çarpımı da bakın her zaman söylüyorum bunların hepsinin çarpımı ilk böldüğünüz sayıyı verir. Yani buradaki oluşan şey ne? 2 çarpı 2, 3 çarpı 3. Yani buradaki gördüğünüz bütün sayıları çarpın. Tamam mı? Kısacası o. Yani bunun hepsi 36 değil mi? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 3 36 veriyor. Bunu üssü olarak nasıl yazarsınız? İkili gruba ayıralım isterseniz daha kolay olur. İkili gruba ayıralım. Burada 2 tane 2 var. 2 tane 2 ne demek? 2'nin karesi demek. Çarpı arada çarpı işlemi var. Bunları da kendi arasında oluşturursam 2 tane 3'ün çarpımı da ne olur? 3'ün karesi olur. Yani üslü ifade olarak da bunu nasıl ifade edersiniz? Eğer size üslü olarak şıklarda sorarsa çarpanlara ayrılmış hali hangisidir derse 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diyoruz. Bakın üslü sayıları da burada kullanıyorum. Üslü sayıları çalışın, çok iyi bilmeniz gerekiyor. Gruplar oluşturacaksınız. Yani tutup da 2 ile 3'ü birleştirecek halim yok üslü olarak. İkileri kendi arasında, üçleri kendi arasında çarpıyorum. Bir de şuradaki oluşturulan bütün sayıların hepsini ne yapıyorum? Çarparak buluyorum. Yani bizim asıl amacımız asal çarpanları bulma. O da 2 ve 3 diyoruz. Bakın şu kuralı unutmuyorum. Hemen aşağıdaki örneğe bakalım. Pekişsin iyice. İşte 32 değil mi? 32'yi yazdım. Bölme çizgisini çiziyorum. En küçük asal sayı ne bunu bölen? 2. Böldüm. 32'yi 12'ye böler, 2'ye bölerseniz ne olur? 16. 16 2'ye bölünür mü hala? Bölünür. O yüzden bir daha 2'ye bölüyorum. 16 2'ye bölersem 8 olur. Onu da aşağı yazdım. 8 hala 2'ye bölünür mü? Bölünür. 8 2'ye bölersem 4 olur. 4 2'ye bölünür mü hala? Hala bölünüyor. Bölünebilir. Sıkıntı değil. 4 2'ye böldüm. 2 olur. 2'yi tekrar 2'ye bölebilir misiniz? Bölebilirsiniz. 2'yi de 2'ye böldüm. 1. Artık 1 dedim ve bitirdim. Çünkü 1'i 1'e bölsem sonsuza kadar devam edecek. O yüzden bunun asal çarpanları nedir derse 32'nin asal çarpanları Çarpanları nedir? 2'dir. Başka var mıdır? Yoktur. Sayısı önemli değil. Biz çeşidine bakıyoruz. Yani bunu bölen asal çarpan tek 2'dir. Bakın çarpan başka bir şey, asal çarpan başka bir şey. İkisini karıştırmayalım. Tamam mı? Çünkü orada asal çarpanları nedir diyorsa siz çarpanların içindeki asalları seçiyorsunuz aslında. Bir önceki örnekte gösterdim ya. Aslında biz burada asalların içindeki çarpanları buluyoruz. Yani 1 çarpı 32, 2 çarpı 16, 3'e bölünmez. 4 çarpı 4 çarpı 8, 5, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez. 8 çarpı 4 ters döndü, artık yukarıya alıyorum. Bunun çarpanları normalde 1, 2, 4, 8, 16, 32'dir. Doğru mu? Ama biz diyoruz ki bunun asal çarpanları nedir? Bakın bu çarpanları karıştırmayın. Bu çarpanları asal çarpanlara dediği an bu çarpanların içindeki asalı buluyorum aslında ben. Mantığı o ama kısa yoldan buluyorum. Bunu yapmaktansa bunu yapmak daha kolay değil mi? O yüzden bu uzun yolu kullanmıyorum. Bu algoritmayı kullanıyorum ki direkt zaten asal çarpanları ortaya çıkıyor. O yüzden asal çarpanları sorarsa direkt 2'dir diyorum. Çarpanları bu. Zaten bunu önceki derslerden biliyorsunuz. Bu başka bir şey. Bunu üssü olarak nasıl yazarsınız? Hemen şöyle kenara yazalım orada. Zaten 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'nin çarpımı değil mi bu? Değil mi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2, 32'yi veriyormuş. Bunların hepsini çarpacaksınız demiştik. Zaten 5 tane 2'nin çarpımını üssü olarak nasıl belirtirsiniz? 2 üzeri 5 değil mi? 5 tane 2 olduğu için üssü olarak da 2 üzeri 5 olarak gösterebilirim. Örnekleri çoğaltıyorum. Bakalım 75'i hemen inceleyelim. 75'in asal çarpanlarını bulalım. Hemen bulalım. 75'i yazıyorum. Hemen bölme çizgisini çiziyorum. En küçük asaldan başlayacaksınız. Unutmayın. 2'ye bölünür mü? En küçük asal sayım 2. 2'ye bölünür mü? Hayır. İşte burada 2'de başlayamazsınız. 2'den başlayamayacağım için sonraki asal sayıya geçiyorum. 3'e bölünür mü? Hemen rakamları toplamına bakın büyük sayılarda. Rakamlar toplamı 3'ün katı oluyorsa ne oluyordu? 3'e tam bölünüyor değil mi? Bak burada da kullanıyorum. Gördünüz mü? O halde 75'i hemen topluyorum 12. 3'ün katı oluyor mu? Oluyor. Demek 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'ü yazabilirim. 75'i 3'e bölersem 25 olur. 25'i devam ediyorum. 3'e bölebiliyorsam devam edeceğim. 3'e bölünür mü? Bölünmez. O halde sonraki asal sayıya geçiyorum. Sakın 4'e geçmeyin. Asal sayılar diyorum. Bakın algoritmada bölerken asalları seçeceksiniz. 4'ü seçemezsiniz. Yani 3'ten sonra 4 geldi. 4 olmaz. Sonraki asal sayı ne? 3'ten sonraki asal sayı 5. Değil mi? 5'e geçiyorum.
25'i 5'e bölersen bölünüyor zaten. Bölünmüyorsa 7'ye geçeceğim bu sefer değil mi? Onu da unutmuyorum. 25'i 5'e böldüm. 5. 1 olması lazım. 5 hala 5'e bölünür mü? Bölünür. 5'e böldüm. 1. Bitti mi işim? Bitti. Tamam. Bunun asal çarpanları nedir? Asal çarpanları 3 ve 5'tir. Değil mi? Başka yok. 3 ve 5. Çarpanlara değil. Tekrar söylüyorum. Asal çarpanları. Peki. Ya burayı asal seçmemin sebebi asal çarpanları bulmak için. Zaten amaç o ya. Sonra bunu üssü olarak yazmak istersem bunu bütün çarpımı 75'i verecek. Yani 3 çarpı 5 çarpı 5 hepsini çarparsam 75'i verecek. Bunu üssü olarak nasıl yazarsınız? 3'ten bir tane olduğu için 3 üzeri 1 çarpı 5'ten de 2 tane olduğu için 5 üzeri 2. Değil mi? Bunu da üssü olarak bu şekilde pratik bir şekilde söyleyebiliyoruz. Bunu ek olarak yapıyorum. Hani sorarlar şıklarda diye. Asal çarpanları bulmak için asıl bunu uyguluyoruz. Bundan faydalanarak da üslü sayıları yazmış oluyoruz. Değil mi? Gayet basit bir şey. Bunun için bol bol alıştırma yapmanız lazım. Aslında basit, zor değil. Şu elinize alışacak. Sürekli bunlarla ilgili alıştırma yaparsam zamanla pekişecektir. Gelelim 125. Bakın 125 illa 2'den başlayacak diye bir şey de yokmuş değil mi? Bölünmüyorsa başlayamazsınız. Bakıyorum 125'i 2'ye bölebilir misiniz? Hayır, sonu tek. O zaman 2 olmaz. En küçük asal sayı. O zaman sonraki asal sayıya geçiyorum. 3. 3'e bölünür mü? Hemen rakamları toplamı 3'ün katı olması lazım. 5 ile 2'yi topladım 7. 1 topladım 8. 8 3'ün katı mı değil. O zaman 3'e de bölünmez. 4'e geçemiyoruz. Tekrar söylüyorum. Asalları seçeceksiniz. Yani 2 oldu mu? Olmadı. 3 oldu mu? Olmadı. Sonraki asal sayım 5. 5 olur mu? Olur. Sonu 5 olduğu için 5'e illaki bölünecek. 125'i 5'e bölersem ne olur? Arkadaşlar 25 mi olur? Değil mi? 25 olmaz mı? 5 kere 5 25. 5 kere 2 125. 25'i de tekrar şunun devamı gibi aslında. 25'i tekrar 5'e bölebilir misiniz? Bölebilirim. 25'i 5'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1 dedim ve bitirdim. 1 olana kadar devam ediyorum. Bunun asal çarpanları neymiş? Asal çarpanları nedir arkadaşlar? 5'tir. Başka var mı? Yok. Bir tane 5 var. Bunu üssü olarak yazmak da yine kolay. Hemen nasıl yazarsınız üssü olarak? Gelelim bak şimdi. Zaten 3 tane 5'in çarpımı değil mi? 5 çarpı 5 çarpı 5. O da ne olarak yazılır? 5'in küpü olarak bunu Yani bu nedir? Sayıyı oluşturan. Yani bu sayıyı 5'in küpü olarak yazabiliyormuşum. Bakın bu ikisi farklı bir şey. Ben burada ek olarak göstereyim. Mesela 75'i bu şekilde parçalayabiliyormuşum. Bu şekilde yazabiliyormuşum. Yani 75 aynı zamanda 3 üzeri 1 çarpı 5'in karesine eşitmiş. Eşitini yazıyorum. Anladınız mı? O farklı bir şey. Burada da yine 125'in neyini yazdım ben? Eşitini. Yani 125 aslında 5'in küpüne eşittir ki zaten üslü sayılardan biliyorsunuz. O yüzden bunun asal çarpanlarını sorduğu zaman da direkt zaten bir tane çıkıyor. Burada hangileri çeşit olarak çıkıyorsa onu yazacaksınız. Ve bu şekilde bitiriyoruz. Bunlarla ilgili bol bol alıştırma çözelim. Şu asal çarpan algoritmasını çok kullanacağız. İleriki yıllarda lisede de kullanacaksınız. Bunu kullanacağız. Çarpan ağacı pek kullanılmıyor. Yani bu daha pratik. O biraz daha dallanıp budaklanıyor. Adı üstünde çarpan ağacı. O yüzden orada biraz sıkıntı çıkıyor. Yani iş kalabalık oluyor. O yüzden asal çarpan algoritması daha pratik ve net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili yazın, hemen bol bol alıştırma yapın. Hemen yazın kendiniz, bol bol alıştırma yapın. Eliniz pekişsin. Şuradaki asal sayıyı seçiyoruz. Onları unutmayın. Seçtiğimin hepsi asal sayıdır. Tamam mı? Seçtiğimin hepsi asal sayıdır. Çarpan ağacında da aslında seçtiğimin hepsi asal sayıydı farkındaysanız. Onu söylemeyi unuttum. Asal çarpan ağacında da yani çarpan ağacında da aslında asal sayıları seçmiş oluyoruz. Bunları da bitiriyoruz arkadaşlar. Asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma konusu da bu şekildeydi. Sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.